Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iPhone 6 şebeke arızası geldi. Onu göstereyim size. <clears throat> iPhone 6'nın şebeke arızası kasa yamulmuş, üstüne oturmuşlar. Bilmiyorum buradan görünüyor mu bu şekilde baktığımız zaman. Kasa yamulmuş. Arka cepteyken telefon üstüne oturmuşlar. Ve şebeke gitmiş. Şebeke arızası vermiş. Şimdi kurulum yaparken arkadaşlar şebeke olmadığı için cihazı kuramazsınız. Böyle beraber kurulum yapmayı deneyelim. Buradan Türkiye'yi seçelim. Türkiye. Sim yok diyor. Sim kartı takmamız lazım. Sim kartı da hazırladım ben. Sim kartımızı takıyoruz. Bakın servis yok diyor. Şurada servis yok diyor. Bu şekilde kurulum yapamayız zaten. Şebeke gelmez. Şimdi bu şebeke arızasıdır arkadaşlar. Kurulum yapılmaz bu cihaza. Kullanılmaz. Kurulum yapsanız dahi hani bir şekilde kurulum aşamasını atlatıp kurulum yapabilseniz dahi bazen şebeke gelip gidebilir kendi kendine. O araya denk getirip kurulum yapsanız dahi kullanamayacaksınız cihazı. Çünkü şebekesi gelmeyecek. Ya da şebeke gelip gidecek işte. 10 saat gelir, 1 saat gider. Ya da 1 saat gelir, 10 saat gider. Bu şebeke arızasıdır arkadaşlar. Anakart yamulduğu için entegre hasar gördü. Şebeke entegresi. En çok arıza veren entegrelerden biri şebeke entegresidir. Diğeri şarj entegresi. Diğeri de dokunmatik entegresi. Kasa yamulduğu zaman bu üç parçadan biri mutlaka arıza verir iPhone'larda. Şimdi gelelim yapacağımız işleme arkadaşlar. Bu şebeke entegresini ben sökeceğim. Sadece şebeke entegresi değil. Onun yanında birkaç tane entegre var. Onlara müdahale edeceğim. Birkaç parça da değiştireceğim. Çünkü şebeke entegresi kısa devreye düştüğü zaman yandaki parçaları da bozuyor. Onları değiştirmeden şebekemiz gelmeyecek. Bu işlemi yapan pek kişi yok arkadaşlar şu anda Türkiye'de. Yani yurt dışında belki vardır ama Türkiye'de hiç rastlayamadım. Özellikle ben araştırıyorum şebeke arızasını kimler yapıyor diye.
Ben iPhone 6, 6s, 6 Plus, 7 yani iPhone 6 ve üst modellerin şebeke arızasını yapabiliyorum. Genelde teknik servis bayiler de bana gönderiyor. İşte farklı şehirlerden gönderiyorlar. Genelde kargoyla çalışıyorum. Kargoyla gönderiyorlar. Tamir edip kargoyla geri yolluyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu cihaz hiç kurcalamamış. Daha açmadım ama bir kullanıcıdan geldi. Kurcalanmadığını söyledi. Şimdi açıp bakacağım. Arkadaşlar şunu unutmayın. Kurcalanmamış cihaz her zaman olma ihtimali %100'dür. Ya bana göre. Şimdi bu şebeke arızasını dedim ya, hani fazla yapan yok. Niye bunu dedim? Çünkü çoğu teknik servis yapacağı işlemi bilmediği için alıyorlar anakartı. Deneme yanılma yöntemiyle size riski var derler. Riskli bir işlem. Cihaz çökebilir. Cihaz bir daha açılmayabilir. Bir de olma ihtimali var, bir de olmama ihtimali var derler. Öyle değil arkadaşlar. Bir işi yaptığınız zaman lütfen ihtimallerle değil, yapabiliyorsanız yapın. Yapamıyorsanız öyle olma ihtimaliyle insanların cihazlarını çökertmeyin lütfen. Ha, bu hem bizim işimizi de zorlaştırıyor. Alıyorlar mesela X bir teknik servise götürüyorlar. Dediğim gibi onlara riskini söylüyor. Olma ihtimali var, olmama ihtimali var. Alıyorlar orada, başlıyorlar anakartı ısıtmaya. O parçayı ısıt, bu parçayı ısıt, o parçayı salla, bu parçayı değiş. Deneme yanılma yöntemleriyle. Cihaz yine tabii ki haliyle şebeke gelmiyor. Müşteriye tabii çökmese cihaz, müşteriye maalesef olmadı derler. İşte anakart değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar ben size hiç kurcalanmamış cihazı bana gönderirseniz %100 tamir edeceğimi söyleyebilirim size. Bunu niye söylüyorum? Çünkü arkadaşlar o şebeke arızasını şu anda kimse yapamadığı için söylüyorum. Bunun işlemi çok farklı. Öyle şarj entegresidir, dokunmatik entegresidir. Onlar tamamen farklı. O parçaları değişirsiniz, düzelir. Ama bu şebeke entegresi öyle basit değil. Entegreyi sökmeniz lazım. Entegreyi durumunu ölçmeniz lazım. Arızalı mı değil mi? Kısa devreli mi? Yanındaki parçalar sağlam mı? İşte sağlamsa dokunmamanız gerekiyor. Tutup da sallamamanız gerekiyor. Parça değişimi olması şart zaten. Böyle 2-3 tane bobin var. Bir de 2 tane kapasitör var bu şebeke arızasında. Onların değişmesi gerekiyor. Bu bir. Çok iyi bir teknik servisseniz bunları uygulamanız gerekiyor.
Kurcalanmış cihaz arkadaşlar, dediğim gibi atıyorum bana müşteri bir cihaz getirdi. Ya dedi daha önce götürdüm de yapamadılar veya götürdüm yaptılar. Bir ay sonra bir daha ya da bir hafta sonra ya da her neyse 2 gün sonra şebeke yine gitti. Bu yapıldığı anlamına gelmez arkadaşlar. Ben şimdi istersem bu aranıyor simgesinde kalan cihazı şebeke entegresini ısıtayım. Şebeke zaten gelecek. Ama belli bir müddet sonra cihaz dinlendiği zaman şebeke yine gidecek. Bu bir çözüm değil yani. Bunun için bu işlem, yani ısıtma işlemi hiçbir zaman çözüm değil. Yaptığınız işi bilmeniz gerekiyor. Teknik kısımlarını bilmeniz gerekiyor. Hani bilmiyorsanız arkadaşlar lütfen cihazı kurcalamayın. Ben mesela atıyorum işlemci arızası. Bilmediğim konular girmiyorum. İşlemciyi sökmek, değiştirmek ne kadar sağlıklı olacağını bilmediğim için eğer ben böyle bir şey denemek istiyorsam ilk önce kendi cihazımla denemem lazım. Yani kendi cihazım eğer çökerse çöksün. Müşteriyi mağdur bırakmamak için, hani amaç öğrenmekse, çözmekse bir şeyleri, insanların cihazını bozmamak lazım. Hani çok profesyonel bir ustaysanız kendi cihazınızla önce denemeniz lazım. Ben işlemciye falan dokunmuyorum. Olmayacak şeyleri olmuyor diyorum ki olmuyor yani, işlemci değişimi falan böyle bir şey yok. Şimdi adam getirdi bana telefonu. Dedi ki ben verdim yapamadılar. Ben açıyorum arkadaşlar anakartı. Şebeke entegresine bakıyorum. Neler yapmamışlar ki. Hatta entegreyi söküp takmışlar. Bakmışlar olmamış. Tekrar entegreleri, söktükleri entegreleri anakarta takmaya dahi üşenmişler yani. O anakarttaki parçaları sökmüşler, bir daha takmamışlar. Anakart buraya geldiği zaman baktım 3 tane entegre eksik. Anakart işi yapıyorum. Özellikle iPhone anakart tamiri yapıyorum. Yerim İstanbul Maltepe'de Nevzat Bey İş Merkezi'nde Akan Teknik dükkanın adı. Şuradan da broşürümü göstereyim. Sizin de böyle bir arızanız varsa bana gönül rahatlığıyla gönderebilirsiniz. Burada adresim yazıyor. Zaten video açıklamasında adresi yine paylaşacağım. Bu da adres. Bu şebeke entegresi cihazın çökme ihtimali olmayan bir parçadır. İnsanlara yardımcı olmak için bu işi yapıyoruz. Kimsenin de mağdur olmasını istemeyiz. Şimdi bu şebeke arızasını Apple'a götürdüğün zaman adamlar size diyor ki bu anakartı değişmesi gerekiyor. Sizden bilmem ne kadar para talep ediyorlar. Swap cihaz veriyorlar. Verdikleri cihazlar da sıfır değil yani, onu da söyleyeyim. Çoğu kişi biliyor bunu. Verdikleri cihazlar arkadaşlar ya ekran değişmiştir ya anakartı bir parçası tamir görmüştür. Jelatinleyip size teslim ediyorlar. Siz sıfır sanıyorsunuz ama sıfır değil yani, bundan emin olun.
Şimdi lafı çok uzatmadan işleme başlayacağım birazdan. İşlem yaparken kısa kısa keseceğim videoyu arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok uzun bir işlem. Yani videoyu almaya kalksam 5 saat rahat sürer. Bu kadar uzun bir işlem. Bu yüzden sadece böyle anakartı müdahale ederken ara sıra çekim yapacağım. Diğer türlü entegrenin altına müdahale ettiğim zaman, parçaları değiştirdiğim zaman biraz da işin teknik kısmı olduğu için yayınlamam doğru olmayacak. İşleme başlayacağım birazdan. Son olarak kart vizitimi sizinle paylaşayım. Şebeke arızası yaşayan varsa her türlü yardımcı olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet. Şebeke entegresini söktüm.
Son entegreyi takıyorum, şebeke entegresi. Bu işlemde 2 tane bobin, 3 tane kapasitör değişimi yaptım. 2 tane entegre kalıpladım. Bir tane entegre değiştirdim ve son olarak şu anda şebeke entegresini takıyorum. Taktıktan sonra cihazı çalıştıracağız. Bakacağız. Hatırlarsanız entegreyi sökmüştüm. Şimdi videoyu entegre anakartın üzerinde başlattım da. Arkadaşlar bu entegre mikroskopun altında ben oturtmaya çalıştım. Çünkü milim fark etse oturmayacaktır. Mikroskopun altında entegreyi anakartın üstüne koydum. Şu anda ısıtarak takıyorum entegreyi. Hani bu benim yaptığım işlem ısıtma işlemi değildir. Sakın yanlış anlaşılmasın.
Burayı tuttular mı?
He?
Burayı tuttular mı?
He, burası telefoncu oldu.
Neyci?
Telefoncu.
Ha, o da güzel. İyi. Burada sıcaktır biliyor musun? Oturuyorlar da duruyor. Ha, orada çok
İşlemimiz tamamlandı. Şimdi bakalım, çalıştıralım, bir anakarta bir takalım, deneyelim. Evet, anakartımızı onardık. Şimdi bakıyoruz şebeke geldi mi? Bu arada bataryasız çalıştırmak zorundayım. Çünkü elimdeki batarya bozuk. Güç kaynağıyla beraber çalıştırıyorum şu an, direkt güç kaynağından.
Şu anda saat 6'yı çeyrek geçiyor arkadaşlar. <laughs> Saat 1'de ben başladım işleme. Yani gerçekten çok uzun bir işlem. Yalnız değecek tabii yani. Değmese tamirini 5 saat uğraşmazdık. Sim yok diyor şu anda. Ha, sim kartımı takayım. Sim kartı taktım. Servis yok demesi gerekiyor. Evet. Şimdi şebeke gelmesi gerekiyor. Bakalım, bekleyelim. Ha, şebeke geldi. Şimdi artık kurulum yapabilirim arkadaşlar. Bakın şebekesi geldi. 3G yazıyor. Şöyle bir netlik alayım mı? Kurulum yapalım beraber. Etkinleştirilemiyor mesajı veriyordu tamirden önce. Şebeke gelmiyordu zaten. Şimdi şebeke geldi. Bir kurulum yapmaya bakalım, etkinleştirecek mi? Hücresel bağlantı kullan diyoruz. Evet, etkinleştir. Daha sonra diyelim. Şifre koymayalım. Yeni bir iPhone. Sonra kullanma. Kabul et. Seri kullanma. Paylaşma. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şebekemiz geldi. Şu anda bırakamıyorum çünkü kapanır. Ama şuradan herhalde görebiliyorsunuz. <clears throat> Şöyle bir modem firmware'a bakalım. O olmasa zaten şebeke gelmez. Modem firmware seri numarası burada. Bazen modem firmware seri numarası görünür ama yine de şey yapmaz. Evet, kapandı arkadaşlar. Çünkü burada bu şekilde tutuyorum. Cihazımız oldu.
Yani 5 saattir uğraşıyorum ama gerçekten değer. Çünkü Apple'a götürseniz bu cihazı sizden ücret talep edecekler. 1300, 1400 her neyse, bilmiyorum ne kadar talep ediyorlar. Şebeke arızası olmaz diyorlar. Anakart değişmesi gerekiyor diyorlar. Ama ben yapıyorum arkadaşlar. Uygun fiyata yapıyorum. Hiç sıkıntı olmuyor. Kurcalanmamış cihaz olması benim için daha iyi. Bu cihaz mesela <clears throat> niye 5-6 saat sürdü? Kapağı açınca maalesef bunu da kurcalamışlar. Sıfır bir cihaz olsaydı, hiç kurcalamamış bir cihaz olsaydı bu kadar uğraşmayacaktım. Başka ne diyebilirim?